Eylül'ün mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlere inanılmaz pratik, şeker kullanmadan yapacağımız muhteşem bir atıştırmalık tatlı tarifi vereceğim. Dolapta istediğiniz kadar aylarca saklayabilirsiniz. Asla bozulmuyor. Çantanıza atıp şeker krizine girince hemen ağzınıza atabilirsiniz. Lafı çok uzatmadan tarife geçelim. bir yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı zeytinyağını tencereye alalım. Tereyağı eridikten hemen sonra bir su bardağı un ve bir su bardağı tam buğday ununu tencereye alıp dört beş dakika kavuralım. dört beş dakika kavurduktan sonra yarım su bardağı ceviz ve yarım çay bardağı susamı da ekleyip cevizlerin kokusu çıkana kadar kavuralım. Kavrulan harcı ocaktan alalım ve on dakika soğumaya bırakalım. Karıştırma kabını tezgaha alalım ve soğuyan harcı karıştırma kabına dökelim. Ardından bir su bardağından bir parmak az pekmezi azar azar harca ekleyelim ve kaşık yardımıyla karıştıralım. Geri kalan pekmezin de tamamını ekleyelim. Yoğurma işlemine geçebiliriz. Harcımızdan küçük parçalar alarak yuvarlayıp şekil verelim.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.